Ayrı bir önemli konuyu gündem ediyorum. Önümüzdeki günlerde yirmi iki Kasım'da mahkeme olacak. Yıllarca e, onurlu bir şekilde, cesaretli bir şekilde, korkusuzca insanlığa karşı işlenen K H K zulmüne karşı işimi geri istiyorum diye haykıran Yüksel direnişçileri e, yargılanıyor. Ve onlara hakkını istediği için uyduruk cezalar verilmeye çalışılıyor ama biz dur diyoruz. Bakın bu hukuksuzluğa e, biz e, dur diyoruz, kabul etmiyoruz ve içeriği konusunda e, burada bir açıklama yapıyorum. Önümüzdeki günlerde e, mahkeme olacak. E, Birçok direnişçi e, Yüksel Caddesi'nde K H K zulmüne karşı direndi. Onun adına da artık Yüksel Direnişi dendi. E, kim bunlar? Bakın e, Alev Şahin, e, Acun Karadağ, Nazan Bozkurt, e, yine Mahmut Konuk e, iş yerinin önünde e, işimi geri istiyorum eylemi yaptı. E, Bu arkadaşlarımız bir dosyaya konularak yargılanıyor. İşin içine Cemal Yıldırım da e, katılıyor. E, Engin Karataş da katılıyor. E, böyle e, işte Bakırköy Meydanı'ndaki Nursel Tanrıverdi, Selvi Polat öğretmenler de katılmaya çalışılıyor. E, bu e, K H K zulmüne karşı direniş eylemlerinden e, en çok e, uzun süren ve e, tanınanı Yüksel Direnişi oldu. E, açlık grevi yapılıyordu ve Sezen Aksu'nun attığı bir tweet gözlerin Yüksel Direnişi'ne dönmesini sağladı. Medya, e, herkes buraya yüzünü döndü ve e, ardından e, Yüksel Direnişi devam etti e, K H K'lılar tarafından. Fakat bu direniş e, kriminalize edilmeye e, çalışıldı, itibarsızlaştırmaya çalışıldı.